दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Anne, lütfen büyük babayla konuş ve ondan Poyni yengeyi affetmesini iste, olur mu? Bu hiç hoşuma gitmiyor. Poyni yenge çok kötü bir durumda, çok üzgün.
Ben de kötü hissediyorum. Ama büyük babayı biliyorsun, sözünden asla dönmez.
Düşün. Düşün Poyni. Düşün. Yoksa kim bilir ne zamana kadar bu Bengalli geline hizmetkar olursun. Aman Tanrım.
Söylediklerimi çok iyi dinlemen lazım. Fakat dikkat etmen gereken tek şey, ablama verilen cezanın senin de kontrolün olduğunu unutmamak kızım.
Çok dikkatli ol. Kesinlikle şüpheli bir işler dönüyor.
Daha biz konuşmamızı bitirmeden çevreden duyuluyoruz. Çok dikkatli olman lazım.
Anne.
Sessiz ol. Hadi buradan gidelim.
Dikkatli olman gerekiyor. Hamile olmadığının asla anlaşılmaması gerekiyor.
Beni çekiştirmeye nasıl cesaret edersin?
Lütfen beni affet anne.
Çık, git buradan.
Hayır anne. Artık daha fazla yapmana izin vermeyeceğim. Büyük anne seni bir daha cezalandıramayacak. Lütfen, lütfen gidelim anne.
Ah benim masum kızım. Indu benim kardeşimken bile bana sadık kalmadı. Shorvori'nin sana sadık kalacağını nereden biliyorsun? Hiç akrabalığınız da yok. Anla şunu artık. Anla beni. En iyi gelin sen olmalısın kızım. En gözde olan.
Anne, ben hiçbir şey anlamak istemiyorum. İşte gel şuraya artık. Lütfen.
Tamam, tamam geliyorum, tamam hadi.
Sorun yok anne.
Bu ayın 22'sinde tam bir ay oluyor ve bu tarihte senin yeni bebeği beklemen gerekiyor. Herkes durumu anlamamalı.
Ama anne, Poyni yenge hep dibimde, illaki anlayacaktır bunu. Ne yapacağım ben, söyler misin?
Ben de onu düşünüyordum ama endişelenme. Onu da halledeceğim. Ama senin 22'sinde yeni bebeğe hamile olman gerekiyor kızım. Yoksa bu sırrı daha fazla saklayamayız.
Anladın mı?
Bunu söyleyeceğime çok üzgünüm ama size kötü bir haberim var.
Bilmediğin şeyler var anne. Artık hiçbir zaman çocuğum olmayacak benim.
Yakınıma gel de sana masaj yapayım. İlk başlarda ceza aldığım için mutsuzdum ama seni kızım gibi görüyorum. Ama sen çok nazik davrandın. Seni gerçekten çok seviyorum.
Dikkat etmen gereken tek şey, ablama verilen cezanın senin de kontrolün olduğunu unutmamak kızım.
Şimdi konuşuyorum ama bu Bengalli kızın aklında bir şeyler var. Eminim Indu'nun ona söylediği şeyleri düşünüyordur. Shorvori, bebeğimiz nasıl?
Bir şey yok yenge. Yenge bu kadar yeter.
Tamam. Aa, kendimden nefret ediyorum. Hemen şu ellerimi yıkamalıyım.
Neden Parth'ın telefonuna ulaşamıyorum? Aramadı, mesaj da atmadı. Bu gönüllü annelik süreci 22'sine kadar başlamak zorunda. Yoksa mahvolduk.
Al bakalım. İyi haber verirken tatlı yemek gerekir. Yarın sabah evlatlık anlaşması imzalanır ve yalanımız tatlı bir gerçeğe dönüşmüş olur. Ve sonunda hayallerimize kavuşuruz ha? Ne oldu?
Parth, bu da ne? O bir top kumaş mı? Kızı neden öyle tutuyorsun? O bir bebek bekliyor. Onu incitebilirsin. Bebek bekleyen bir kadına fazlaca dikkatle yaklaşman gerekir. Sizleri bilemem ama ben bütün havaya kaldırıp indirmeleri görünce kendi adıma korkuyorum. Ve bak, bir daha onu öyle kaldırma, tamam mı? Zarar verirsin.
Burada ne işi vardı?
Babaanne ona bana 24 saat boyunca göz kulak olma cezası verdi. Bana masaj yapıyordu.
Banyoda ne işi vardı peki?
Ellerini yıkamaya gitmişti. Göz atmama izin vermiyorsun ki Parth. Ağzımı tatlıyla tıktın ve beni havaya fırlatıverdin. Umarım hiçbir şey duymamıştır.
Hayır, bir şey duymuş olsaydı şimdiye tüm evi inletirdi o.
Burada bir şeyler kesinlikle yanlış. Kesinlikle burada bir işler dönüyor.
Seninle o kadar çok mutluyum ki seni çok seviyorum.
Ne yalanı? Hangi yalan gerçeğe dönüşüyormuş bakalım bir. Indu bile ona dikkatli olmasını söylüyordu. Neler döndüğünü anlayacağız. Benden kaçmaz. Sonunda neler planladıklarını öğreneceğim. Benden kaçmaz. <laughs> Onlara günlerini göstereceğim.
İşte. Çok tatlı. Değil mi?
Bana gönüllü anneden bahset. Birini buldun mu? Sözleşme imzaladınız mı? Anlat hadi, ne oldu?
Her şey tamam.
Gerçekten mi?
Ya. Her şey tamam artık.
<laughs> Tanrım şükürler olsun. Çok ferahladım. Çok ferahladım. Kazasız belasız tamamına ermesi için Tanrı'ya dua etmeliyiz. O kadına da teşekkür etmemiz gerekiyor.
Cidden mi? O kadına gerçekten teşekkür etmemi mi istiyorsun?
Aklından bile geçirme, seni öldürürüm. Ama gerçekten ona teşekkür etmeliyiz. <laughs> Bize yardım ediyor. Açıkçası bize herkesten çok yardımı dokundu. Çok mutluyum, baksana. O olmasaydı çocuğumuz olmayacaktı. Teşekkür etmeliyiz. <laughs>
Shorvori, senin aklından neler geçiyor? O en fazla gönüllü annemiz olabilir. Ama hepsi bu.
Tamam mı?
Nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Orada bir bebek mi var?
Ne olacaktı? Yemek deposu mu? İçeride çocuğumuz var.
Kocam bu bebek için sana ne kadar para verdi? Söylesene.
Ne diyorsun sen? Kim anne olacak diye ödeme alır ki? Bu ilahi bir mutluluk. Bu bizim için özel bir şey. Sen bunu anlayamazsın.
Çıldırmışsınız siz. Bedavaya kocaman karınla gezilir mi hiç? Böyle saçmalık olur mu? Ha?
Boş versene. Sen sadece parayı düşünüyorsun. Kimse senin gibi düşünmez. Senin her şeyin para olmuş zaten. Anlayamazsın.
Haklısın. Ben herkesten farklıyım. Ben tek bir bebek için 1 milyon rupi alırdım. Teni böyle bir fırsatı asla kaçırmaz.
Oo, Bengali kız banyoda. Hadi bakalım. Anne, oğul ve gelin arasında neler dönüyor? Öğrenme vakti. Şimdi bütün yalanlarınızı ve planlarınızı öğreneceğim.
Yenge?
Günaydın. İşimi yapmaya geldim. Senin için kıyafet seçeyim dedim. Hadi sana yardım edeyim. Şöyle üstünü başını biraz değiştirelim.
Kıyafetler başka yerde. Çekmecede ne arıyordun sen?
<laughs> Şimdi kalktım. Yarı uykuluyum. Ben dolapla çekmecenin yerini karıştırmışım. <laughs> Gideyim de kıyafetleri getireyim. İçerideydi onlar. <laughs> Bunu al Shorvori. Bu sana çok yakışır. Sen şimdi bunu giy, hazırlan ve gel. Ben de sana kahvaltı hazırlayayım, olur mu? Aşağı gelip güzelce kahvaltını yaparsın. Hı? Hadi bakalım. <laughs>
Anne?
Al şunu. Bu bir ilaç. Her akşam yatmadan önce iç.
Neden?
Yeni bir bebek için yardım eder. Dolabın içine, kıyafetlerinin arkasına sakla. Eğer Poini kokusunu alırsa sorun çıkar. Anladın mı? Onu iyi saklaman lazım. Al.
Canın yandığı için üzgünüm. Shorvori? Shorvori neredesin?
Seni seviyorum.
Bana güvenli ve dikkatli bir şekilde hayalime tutunmamı söylemiştin. Bu benim çok yakında gerçekleşecek hayalim.
Gerçekten bile daha güzel bu. Nasılsın? Orada rahat mısın? Her şey iyi gidiyor mu? Yakında yanımıza geliyorsun. Seni aramızda görmekten mutlu olacağız. Bir bakmışsın, gelmişsin. Hemen. Acaba sen de bizi sevecek misin? Ben senin için elimden geleni yapacağım, hiç merak etme. Aa, yavaşça yavaşça gel. Hadi bakalım hadi. Yavaş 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 yavaş. Aa, evet. İyi misin? Bu arada burada çay içerken çay masasına ihtiyacımız olmayacak.
Neden?
Çünkü...
<laughs> Çok komik. Ama babası komik olmaktan ziyade dikkatli olman gerekiyor, değil mi bebeğim?
Tamam, halletmem gereken sorumluluklarım neymiş? Söyle bakalım hadi.
Baba olmak için bir imtihandan geçmen gerekiyor. Bu kumaştan bebek bezi hazırlaman gerek canım.
Bundan bebek bezi. Tamam, sorun değil. Ben hemen hallederim bunu.
<laughs> Bu bez değil, şapka olmuş. Başarısız oldun.
Ha, evet, zaten şimdiye dek şapka yapmaya çalışıyordum. Ve bak şimdi bez oldu. İşte. Şu şöyle, bacaklar da burada.
<laughs> Çok güzel. Baba Bhanushali sınavı geçti.
Tamam.
Bu baba bir ödülü hak etti. Ödülü de bir prenses. <laughs> Çok güzel. Gözleri tıpkı annesine çekmiş. Dudakları da öyle. Burnu da. Burnu aynı babası. Güzel kızım benim. Ah. Babana git bakalım. Babana git bakalım. Babasının prensesi.
Gel bebeğim, gel prensesim.
Hadi bakalım, git bakalım babana. Hmm.
Bak babasının kucağına gelince nasıl da gülücük yapıyor. Bak, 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 bak. Oo.
Tıp biliminde bunun maalesef bir tedavisi yok. Artık hamile kalamaz.
Bak, anne ağlıyor. Anneye ne oldu? Neden ağlıyor şimdi? Ha? Niye ağlıyor sence? Ha? Söyle bakalım. Söyle bakalım, sen biliyor musun?
Bunlar ferahlık gözyaşları. Uzun zamandır bu anın gelmesini bekliyordum.
Aa, şu Teni ile en son görülen kişi. Bugün de çiçeklerle gelmiş. Görünüşe göre Teni bir işler çeviriyor olmalı.
Teni?
Gelmişsin. Çabuk içeri geç, kapıyı kapat. Yoksa komşular aç fukara gibi doluşur içeri. Sana bir sürpriz hazırladım. Hadi içeri gir. Ten ten. Bak, sürprizimi beğendin mi? Ne oldu? Sessizleştin. Bir şey söylesene. Beğendin mi?
Güzel. Çok güzel. Aslında bugün Shorvori de aynı hemen hemen buna benzeyen bir şey yaptı. Shorvori tüm kadınlarda aynı kalbin olduğunu söylerken haklıymış.
Boş ver şimdi bunları. Sana bir sihir numarası göstereceğim. Bak şimdi, ben etrafında dönerken saymaya başla, tamam mı? Hadi, 1, 2, hadi.
1, 2.
Sürpriz!
Sadece 9 ay sonra bu yastığın yerine senin çocuğunun gelmesi ve sahte paralarında artık gerçek para olması muhteşem olacak, öyle değil mi? Ne dersin?
Ve ben de onu Shorvori ile kıyaslıyordum. Aman tanrım, ben para dışında bir düşüncesi olmayan bir gönüllü anne istemiştim sadece. Haklısın. 9 ay sonra ikimizin de beklentileri olacak.
<gasps> Doğru söylüyorsun, çok doğru.
Bu arada
Ne aldın böyle?
bunlar sana.
Çiçekler. Aman be patron. Sen herhalde şu deyişi hiç duymadın. Kuru sevgi asla karın doyurmaz. Tabii sen zengin olduğun için böyle romantik şeyler alıyorsun. Amma da romantik bir adamsın değil mi?
Bana gelen çiçekler o kadar güzel ki Parth. Bu çiçekler, onlar güzel koktukça ben de her daim mutlu olacağım. Bir de kart var baksana. Bunda da kuru yemiş var. Bunları yiyip sağlıklı olacağım ki bebeğimiz de sağlıklı olsun.
Ayrıca bu da ne böyle? He?
Teşekkür ederim.
İngilizce tebrik kartı mı? Ben daha okumayı bilmiyorum. 400 rupi bu. Patron, bu parayı buna harcayacağına bana verseydin de biraz ekmekle yumurta alsaydım. Peki burada ne var? Tatlı mı? Ay şuna bak. Kuru meyveleri de çok severim. Şerbetlerle atıştırmalıklar çok yakışıyor. Çok iyi seçmişsin.
Gelmemen iyi olmuş Shorvori. Yoksa bunları görüp sinirlenirdin sen. Bu çok iyi oldu.
Tamam. Oyalandığımız yeter. Paramı getirdin mi? Haydi göster bakalım. <gasps> Harika. Göster bakalım. Nereye imzalayacağım? Haydi göster.
Şuraya.
Tamam. Para benimdir. Tamam mı? Şimdi hepsini tek tek sayacağım. Eksik olmasın. Yoksa bozuşuruz.
Doktor annelik süreci boyunca zararlı gıdalar almaması gerektiğini söylemişti. Buralarda bir yerde saklıyor olmalı.
Çocukluğumuzdan beri beraber oynardık.
Evet, haklısın. İkimiz de büyüdük, evlendik ve kente göçtük. Biliyor musun tatlım, onun da benim gibi iki çocuğu oldu. <laughs> Shorvori kızım, hadi gelsene. Gel de benim çocukluk arkadaşım Kesar'la tanış hadi. Shorvori torunumun karısı ve hamile. Anlaşılan senden önce büyük anne olacağım. <laughs>
Çocuğum, sağ elini ver bakayım. Nabzından kız mı erkek mi olduğunu anlarım ben.
Hiç şaşırma Shorvori. Bu teknolojiden önce kullanılan bir yöntemdi. Bizim zamanımızda çocukla ilgili bir şey öğrenme yöntemi buydu. Babaannem ve Poyni de bu yöntemi kullanmışlardı.
Hadi elini uzat da en azından kız mı erkek mi öğrenelim.
Evladım uzatsana elini. Evde erkek bebek ağlaması mı yoksa kız bebek ağlaması mı duyulacak onu anlayalım.
Eğer babaanne haklıysa Kesar hamile olmadığımı anlayacaktır. Tanrım yardım et.
Neyi düşünüyorsun kızım? Uzatıver elini. Hadi korkma.
Uzat kızım. Versene elini, amma düşündün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.